Semendire bölgesinin sancak beyi olan Yahya Paşazade Mehmet Bey çok büyük başarılar elde etti. Kanuni Sultan Süleyman Han onu Uç beylerinin komutanı olarak vazifelendirmişti. Miladi bin beş yüz otuz yedi yılında Požega bölgesi Mehmet Bey vesilesiyle fethedildi. Mehmet Bey komutası altındaki gazilerle beraber Požega Hisarı'nı fethettikten sonra buraya e, elinden geldiğince güçlü bir garnizon koymaya çalıştı. E, Gazi Murat Bey ve Hüsrev Bey yapmış oldukları seferlerle kafirlerin bellerini kırdılar. Düşmanlara çok ağır darbeler vurdular. Bir yandan Semendire Sancak Bey'i Mehmet Bey, bir yandan Bosna Bey'i Hüsrev Bey, bir yandan da Gazi Murat Bey kafirler üzerine devamlı olarak akınlar düzenliyordu. Onların yapmış olduğu bu akın faaliyetleri ve fetih girişimleri vasıtasıyla bölgedeki çok stratejik noktalar ele geçirildi. Bu şanlı komutanlar bölgedeki en önemli şehirleri fethetmeyi başarmıştı. Ee, mücahitler Obruca, Budak ve Dreslak adındaki kaleleri fethettiler. Požega şehrinin de fethedilmesi üzerine e, düşmanlar üzerindeki baskı daha da arttı. Çünkü sözü edilen bu hisarlar oldukça stratejik noktalarda bulunuyordu. E, bu kalelerin ele geçirilmesi vasıtasıyla Hırvatistan ve Venedik e, ülkesi de e, büyük bir paniğe kapıldı. Gaziler bu kaleleri askeri merkez olarak kullanıyor ve düşman ülkelerine buradan e, çeşitli harekatlar düzenleyebiliyordu. Kafirler bölge hakimiyetini ele geçirebilmek için bu kaleleri yeniden işgal etmeye çalıştılar. Söylendiği gibi bölgedeki stratejik noktalar İslamların eline geçti. Ee, Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında kafir devletlerinin hemen hemen tamamı bir araya gelmiş bulunuyordu. Fransa haricindeki bütün Haçlı devletleri Müslümanlara karşı bir araya geldi. Hatta bu müttefikliğe ve birlikteliğe İspanya dahi e, dahil oldu. Fransa haricinde bütün Avrupa birleşmiş bulunuyordu.
Ee, <clears throat> işte bu kafirler Kanuni Sultan Süleyman Han ve İslam ordularının Korfu adasına yönelmesini fırsat olarak bilmiş ve e, Požega bölgesine kalabalık bir ordu sevk etmişti. İslam orduları Korfu şehrini fethetmekle meşgulken Požega bölgesinin boş olduğunu düşündüler. Yani Müslümanlar şu anda Korfu şehrini fethetmeye çalışıyor. Dolayısıyla e, biz onların bu meşguliyetinden istifade edebiliriz. Onlar Korfu adasını fethetmekle meşgulken bizler de Požega şehrini geri alabiliriz diye düşündüler. Bu düşünceler içerisinde Požega bölgesine kalabalık bir ordu sevk edildi. Ee, Požega şehrini geri almanın yanı sıra şu kaleleri de imha etmek istiyorlardı. Ösek, Valukvar, Ardut ve daha başka başka stratejik noktalarda bulunan kaleleri yıkarak e, buralardaki akıncı üslerini imha etmek istediler. Çünkü akıncılar bu e, kaleler üzerinden düşmanlar üzerine bir takım e, akın faaliyetleri düzenliyordu. Akıncılar bu kaleleri askeri harekat merkezi olarak kullanıyordu. Bu sebepten dolayı kafirler buraları yıkmak istedi. Ee, düşmanlar Požega bölgesine yaklaşık olarak yirmi beş bin kişilik bir ordu sevk etmiş. Tabi doğrusunu Allah bilir. Söylenen bu rakamlar tamamen tahmini. Ee, düşmanlar buraya kalabalık bir ordu sevk ederken şöyle bir düşünceye kapılmış. Kanuni Sultan Süleyman Han şu anda çok uzaklarda, Korfu bölgesinde bulunuyor. Dolayısıyla biz Požega'ya saldırdığımızda yardıma gelemez. Çünkü çok uzak bir mesafede. O buralara gelinceye kadar biz çoktan işimizi bitirmiş oluruz dediler. Bu düşünceler içerisinde Çeh, Alman, Macar, Frank ve Hırvat askerlerinden oluşan yaklaşık yirmi beş bin kişilik bir orduyu Požega bölgesine sevk ettiler. Tabi burada da bilinmesi gereken şeylerden birisi şu. Bir ordunun e, sayısından ziyade teçhizatı önemlidir. Yani e, Ordunun sayısından ziyade donanımı, eğitimi ve teçhizatı önemlidir. Kafirler ilk olarak Koproniçe denilen kalenin bulunduğu noktaya yığınak yapmaya başladı. Bu durum karşısında Yahya Paşazade Mehmet Bey diğer komutanlara haberler gönderdi. Ee, Bosna Bey'i Hüsrev Bey'e, Hüs-, e, İzrovnik Bey'i olan Cafer Bey'e ve kardeşi Alacahisar Bey'i olan Ahmet Bey'e hemen toparlanma emri verdi. Kafirleri durdurmak için bir araya gelmeleri gerekiyordu.